Sevgili takipçilerim merhaba. Bu akşam size fırında patates musakka yapacağım. Zeytinyağımı ocağıma aldım. Kıymamı koydum. beş yüz gram kıyma kullanıyorum. Kıymamızı güzelce kavuruyoruz. Kıymalarımız kavrulduktan sonra küp küp doğranmış soğanlarımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımızın sotelenmesini bekliyoruz. Soğanlarımız sotelendi. Domates salçası, biber salçası hangisinden arzu ederseniz onu kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı kadar. Domates suyu tercih ediyorum ben kullanmayı. Domates suyunu da ilave ettim. Baharatlarımız var. Tuz, kimyon, karabiber, kırmızı biber. İsteğe göre değişir. Neyi seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Yazdan hazırlamış olduğum benim kavanozlarıma biberli, domatesli harcım var. Onu kullanacağım. Sizler isterseniz biberlerinizi küçük küçük doğrayıp içerisine ilave yapabilirsiniz. Şimdi hepsi birlikte pişecek bunların. Bunun üzerine sıcak su ilavesi yapacağım. Sonra doğramış olduğumuz patateslerin üzerine bu harcımızı ilave yapacağız. Bir yemek, bir su bardağı kadar su ilavesi yaptım üzerine. Şimdi harcım biraz kaynayacak. Patateslerim hazır durumda. Patateslerimi ben doğradım. Siz isteğinize göre şeklini, ebatını ayarlayabilirsiniz. Şu an iç harcım hazır durumda. Bunu hemen patateslerimizin üzerine dökeceğim.
yüz yetmiş beş derece fırında patateslerimiz pişene kadar patateslerimiz pişene kadar bekleyeceğiz. Patateslerimizin üzerine de harcımızı döktük. Şimdi fırına veriyorum. Patatesli musakkamız pişti. Afiyet olsun.